Başlarım tabii. Yaşım geldi. Yani torun sevmeyi bana çok görüyorsan aşk olsun.
Tamam neyse konuşuruz sonra. Sen Nedim'i buldun mu?
Yoldaymış. Birazdan burada olur.
Ne demek gitti ya? Ya siz necisiniz burada? Akşam eve geleyim, Nur'un yerine bir pusula bulayım. Emanete böyle mi göz kulak oluyorsunuz siz? Yok, taş kesmiş gibi durmayın karşımda. Elimden bir kaza çıkacak. Seyfo, oğlum sana diyeyim. Dilini mi yuttun?
Seyfo'ya bağırma. Gitmesine ben izin verdim kardeş.
Sen ne diyorsun Nezir?
Çıkın dışarı.
Lan çık! Haydi!
Ballı.
Nezir. Sus. Bana hiçbir şey söyleme. Seni bir kere daha sırtından vurdu diyeceksen, bulduğu ilk fırsatta hasmının yanına koştu diyeceksen, sus. Bu sefer duymak istemeyeyim. Kardeşim kadınıma yol verdiyse vardır bir haklı sebebi.
Var kardeşim. Var da düşündüğün gibi değil. Nasıl olduysa CD ile ilgili konuştuklarımızı duymuş. Her şey biliydi yani. Beni aradı. Yalnız gel dedi. Sana bir şey diyemedim.
Nezir sen ne yaptın?
Birinin bir karar vermesi gerekiydi Ballı. Sen veremeyecektin. Allah'tan Nur Hanım kararını çoktan vermişti.
Yani şimdi sen diyorsun ki benim için kendini ateşe attı. Öyle mi?
Nur Hanım seni terk etmedi. Tersine seni sevdiğini ispat etti kardeş. Hata ettiysen bağışla.
Hatayı ben yaptım Nezir. Bugüne kadar o iblisin lisanıyla konuşmamakla hatayı ben yaptım. Madem Nur'u saldın, şimdi de benim önümde durmamayı da göze aldın demektir. Öyle mi?
Ezo, Debi bizim yemekleri sevmedi galiba. Debi, sevmedin mi yemeği yavrum?
Yok Elçin abla, o hep iştahsız. Anasının üzüntüsü tıkıyor çocuğu.
Ah bebeğim, severim ben senin o mahzun gözlerini. Ezo, Nedim'e de salata koyar mısın?
Doydum Elçin anne. Ellerinize sağlık. Ev yemeğinin de tadı başka oluyor.
Vallahi böyle hep bir arada yemek yemenin tadı da bir başka.
Evet. Ne zamandır ailece beraber olamamıştık.
Ya bak ailemiz büyüdü. Bana bir torunla bir kız çocuğu daha eklendi.
Kadro fazlasıyla yüklü desene Elçin anne.
Anlatın bakalım. İşler nasıl?
İyi, idare ediyoruz şimdilik.
Yeni otel ne zaman açılıyor?
Yakında inşallah. Nedim'le ben elimizden geleni yapıyoruz.
Aferin. Çalışın böyle kardeş kardeş. El oğlundan size hayır gelmez. Kardeşi olmayan bilemez. İnsan kardeşini yarıya kadar atarsa yarıdan sonra tutar derler. Çok başka bir şeydir, çok. Ezo, sen bunların ikisini küçükken bir görseydin. Nasıl dövüşürlerdi? Nasıl ama? Çığlık çığlığa. <laughs> Sonra bir bakarsın. Kadim almış Nedim'i koltuğunun altına odaya götürüyor ben ceza vermeyeyim diye.
Kardeş kardeşin kötülüğünü ister mi hiç?
Öyleleri de var tabii. Hay Allah korusun. Ben bunları başka türlü yetiştirdim. Ömrüm oldukça da birbirlerini çocukken nasıl koruyup kolladıysalar öyle kollayacaklar. Değil mi çocuklarım?
Hı hı.
Tabii Elçin anne.
Debi yatırayım, uykusu geldi. Gel.
Yardım edeyim mi sana?
Anlamadığım bir şey tutturursa yardım isterim.
Bu evin banyosu ne taraftaydı?
Yukarıda yavrum. Yukarıda.
Aç! Seyit! Aç!
Hayat yok gibi duruyor ballı.
Üçe kadar sayayım ha. Eyle ya da böyle bu kapıyı açacaksın. 1, 2.
Seyit nerede?
Bilmiyorum.
Bak! Son sefer söyleyeyim. Kafanı kullan. Nerede o şerefsiz patronun? Nerede?
Vallahi bilmiyorum. Mekan boş. Kimse yok. İnanmıyorsanız bakın.
Seyfo! Sallanma! Nedir?
Mekan temiz ağam.
Bak. Silahımı şakağına dayatma. Adetimdir. Ateşlemeyeceğim silahı çekmem. Çektiğimi de ateşlerim.
Tadilat olacak dediler. Patron yaza kadar açmayacağım dedi. Çocuklarımın üstüne yemin ederim ki doğru söylüyorum. Bir şeyden haberim yok benim.
Buraya geleceğimizi hesaba katmış belli ki. Zavallıyı bırak ballı.
Seyit. Ahtım olsun ki saklandığım fare deliğinden bulup çıkaracağım seni. Bu bana yaptığın son oyun olacak.
Biz neden burada Zeynel?
Gel bakalım güzellik. Nasıl? Beğendin mi?
Neyi?
Bakma. Gece diye bir şeye benzemiyor. Ama nedir? Cennet gibi bir yerdir burası. Tam hurilere göre.
Beni neden buraya getirdin sen?
Ha. Bu oyuna şık bir final yakışır diye düşündüm. Hata mı ettik yoksa?
Bir avukata gittim. Bildiklerimi anlattım. İmza ettim. Bana bir şey oldu. Bil ki sen de yandın Sait.
Ama sen beni hiç tanımamışsın be güzelim. O avukat kimi kime şikayet edecek? Ben arkamı sağlama almadan adım attım mı hiç? Atmadım.
Biz kanunlara saygılı bir iş adamıyız. Nedir? Kanunlar da bizi biz istediğimiz sürece korur. Hem de icap ederse en yükseklerden korur.
Korkak. Ballı'ya benzemiyorsun Sait. O yüzden Ballı'ya hep kaybedeceksin. Kazandı zannedecek ama hep...
Zeynel, bitir işini.